Evet arkadaşlar, bugün şöyle sabitlesin, evet. Yeni bir ürün aldım. BİM'den. beş kırk, pardon yüz birde de var. Gerçi her yerde var. Çiçeğimle yeni bir ürün aldım. Bununla aracın gördüğünüz gibi ön konsolu bayağı kirli, pislik. Buraları temizleyeceğim. Silikon temizleyici olarak geçiyor. Çok kirli ve tozlu. Çiçeğimle bir ürün. Pencere, mobilya, araba ve metal yüzeyler her yerde etkiliymiş. Daha parlak ve ışıklı yüzeyler diyor. Suyu kaydırır, tozu iter. Bayağı özellikleri yazmış. Şöyle gösterelim. Bir, bir, bir litrelik bir ürün. Üretim yeri neresiymiş bakalım. O son kullanma tarihi de koymuşlar. <laughs> iki bin yirmi üçte bitiyormuş. Üretim yerini de İstanbul diyor ama sanırım İstanbul'dur herhalde. Yani isminden belli, yerli malı. Şöyle yüz birden alındı. İstanbul malı gibi görünüyor. Şimdi bununla arabanın ön koltuğunu temizleyeceğiz. Şöyle bezimiz de var. Bakalım ne kadar etkili, dedikleri kadar var mı? Güzel ama bana bunu bazı arkadaşlar tavsiye etmişlerdi. Pişman olur muyum olmaz mıyım bilmiyorum. Bakacağım. Geleceğiz, göreceğiz hep beraber. Maskemi takayım ve işe başlayalım. Şöyle koysam nasıl olur? Olur mu ya da? Evet, şöyle koysak. Burada koyarsam durmaz. Şöyle koyalım. Alıyor mu? Evet, gayet güzel alıyor. Şu şekilde olsun. Şöyle biraz daha iyi görelim. Sıkacağım ama evet, kapalıymış. Şöyle sıkıyorum.
Kokusu gayet güzel arkadaşlar. Çok güzel bir kokusu var. Vallahi bir de oda, oda parfümü gibi bir koku vermişler. Çok tatlı bir kokusu var. Şöyle bir temizleyeyim bakayım. Vallahi çok güzel kokusu var. Herkese tavsiye edeceğiz galiba böyle giderse. Ama isminden de belli. ÇİÇEĞİM. <laughs> Temizleyelim. Aracın içini dışını. Diğer kanallar bizim içerikleri çalan bazı kanallarımız var. Onları buradan sevgiyle anıyoruz. Kıskanmayın kardeşim yani. Şöyle ooo. Şu şekil alalım kameramızı şöyle. Evet, şöyle koyduk. Çiçeğin gerçekten güzel, kokusu da güzel. Kokusu da çok tatlı, kokusu da var. Yani neden alınır dersen kokusu için bile alınır yani. Öyle temiz, öyle güzel bir kokusu da var. Şöyle temizleyelim. Ön konsolu var. Bir de silikonlu olduğu için leke falan bırakmıyor. Toz falan bırakmıyor. Vallahi gayet güzel temizledi. Şimdi gördüğünüz gibi böyle biraz havludan ötürü bir şey kaldı. Ne derler ona? Toz kaldı. O yüzden bezimizi değiştirdik. Vallahi kokusu çok güzel. Tavsiye edilir. Alan adam pişman olmaz.
Şimdi şöyle gösterelim. Gayet güzel. Parlatıcının özelliği de varmış. Zaten adı üstünde silikon temizleyici olduğu için şöyle şuralarını sıkalım. Sıktığımız yerleri hafif hafif leke kalmayacak şekilde temizliyoruz. Hakikaten çok güzel bir ürün. Kaliteli bir ürün. Parasının hakkını veren bir ürün. Evet, şöyle gösterelim. Vallahi parlattı arabayı. Arabayı parlattı yani net. Bakın şöyle sabitleyelim. Siz de görün. Bakın kokusu çok güzel ya. Kokusu harika. Gayet güzel oldu. Şu altı da biraz sıkalım. Silikon temizleyici diyorlar ama pek bir silikonla alakası yok. Bildiğin Asperox'a rakip yani. Asperox'un ayağını kaydırabilir bu ürün. Tabii yeterince reklam yaparlarsa. Asperox zaten tamamen bir reklam ürünü. Şöyle gösterelim. yüzde yüz yerli bir mal. Şöyle. Şu arabanın üstüne de sıkalım. Böyle temizleyelim. Gerçekten etkili bir ürün olduğu görünüyor. Hafif şöyle bir yağ lekesi var. Bakalım oraya geçecek mi, geçirmeyecek mi?
Göreceğiz. Şöyle güzelce temizledik. Ön konsol için gayet güzel bir temizlik oldu. Arabanın diğer yerlerini ben kendim temizleyeceğim. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.